Başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Murat Kayalı bıraktı. Şimdi ileriye doğru uzun bir pas. Banahene top önüne aldı. Banahene kaleciyle karşı karşıya. Ceza alanı içinde pasını bıraktı. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. 3. dakika. Yosef Yeşilmen Şanlıurfaspor'u 1-0 öne geçiriyor. Dakika 3. Şanlıurfaspor 1, Mersin İdmanyurdu 0. Sedat Ağçay. Sedat kendisi gidiyor. Bıraktı geriye. Şut! Top asfaltta dışarıda. Çok sert bir vuruş. Top çerçeveyi bulmadı. İç sahada şu ana kadar iki maç kazanabildi Şanlıurfaspor. İç sahada 9 puan topladılar. Deplasmanda 17 puan topladılar. Deplasmanda daha iyi bir karneye sahipler. Ceza alanı içinde Anıl kaleciyle karşı karşıya pasını aktardı. Güven ve gol! Beraberlik golü geldi. Güven Varol. Güven Varol attı. 19. dakikaya girdiğimiz anda Mersin İdmanyurdu beraberliği yakalıyor. Ben Yahya. Top Mersin İdmanyurdu'nda kaldı. Pas ceza alanı içinde. Mehmet Yıldız kaleci mükemmel kurtardı. Korner. Fevzi Elmas harika bir kurtarışa imza atıyor. Ben Yahya yaptı ortayı. Ceza alanı içinde gol pozisyonu ve gol! Mehmet Yıldız attı. Mersin İdmanyurdu 2-1 öne geçiyor. 67. dakika. Geriye düştüğü maçta öne geçmeyi başardı Mersin İdmanyurdu. Mehmet Yıldız 5 golü vardı. 6. golüne imza attı Mersin İdmanyurdu formasıyla ve gol sevincini böyle yaşıyor Mehmet Yıldız. Nurullah geriye döndü. Anıl, Eren yerde, serbest vuruş kullanacak Mersin İdmanyurdu. Son 5 dakika normal sürede hemen kullanıldı serbest vuruş. Ceza alanı içinde Mehmet Yıldız kaleciyle karşı karşıya bıraktı geriye ve gol! Üçüncü gol geliyor 86. dakika. Ali Tandoğan attı. Skor 3-1'e geliyor. Ali Tandoğan. Yasin bıraktı. Banahene savunmanın arkasına, ceza alanı içinde son anda savunma topu ağlara gitti. Gol! 90. dakika. Top ağlara gidiyor. Fark 1'e indi. Mustafa Kamil Abitoğlu saatine baktı. Ali Tandoğan. Offside yok. Oyun devam ediyor. Mehmet Yıldız kaleciyle karşı karşıya iki futbolcu Mehmet Yıldız. Mehmet Yıldız pasını aktardı. Ali Tandoğan offside. Offside Ali Tandoğan. İnanılmaz bir pozisyon. Böylesine profesyonel iki futbolcu nasıl bu golü kaçırır ve maçta son düdük geliyor. Şanlıurfaspor 2, Mersin İdmanyurdu 3 maçın sonucu.